Deniz Akademi YouTube kanalından hepinize merhaba. Bir önceki videonun ardından başkalarının önünde konuşma meselesini ele almaya bu videoda da devam edeceğiz. Eğer o videoyu izlemediyseniz bağlantıya tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu serinin bir videosu daha olacak. Onu da kaçırmamak için Deniz Akademi YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Geçtiğimiz videonun ardından belki de bazılarınız ilk defa konuşmadığınız bir konuşma yaptınız. Konuşmakla konuşma yapmak arasındaki fark bellidir. Konuşmak rastgele aklınıza gelenleri söylemektir. Konuşma yapmak belli bir akış dahilinde önceden planladığınız şeyleri sırasıyla söylemektir. Yani bir yapım işidir. İşte siz ilk defa bir konuşma yaparken nasıl göründüğünüzü, nasıl duyulduğunuzu belki de gözlemlediniz. Sizden bir karar vermenizi istemiştim. Eğer olumlu bir karar verdiyseniz sevinebilirsiniz. Olumsuz bir karar verdiyseniz dinlemeye devam edebilirsiniz. Geçen videoda korkularımızla yüzleşmeye çalıştık. Henüz korkularımızı yenmedik. Fakat yeneceğiz. Yenmeden önce deneyimlemeye devam etmemiz gerek. Bu sebeple henüz korkulacak an gelmeden evvel provalara başlamamız gerekiyor. Geçen videodan sonra yaptığımız gibi yine prova yapın. Fakat bu kez içeriği de nasıl hazırlayacağınıza odaklanın. İçerik her şeydir. O halde bir konuşmacının konuşmasının içeriğini güzelleştirmek adına yapması gereken adımları inceleyelim. Konuşmanızın konusu nedir? Elbette konuşmanızın konusunu biliyorsunuz ama her adımı net bir şekilde atmalıyız. Dinleyicilerinizin sizin o gün nasıl bir sesiniz olduğunu incelemek için orada olmadıklarını bir önceki videoda anlatmıştık. Bir şarkı söylediğiniz ana dek sesinizin, boyunuzun, kilonuzun ve fiziksel herhangi bir özelliğinizin dinleyici açısından bir önemi yoktur. Burada konuklar bir şeyler dinlemek için hazır bulunuyorlar. Bu bir konferans mı yoksa kültürel bir etkinlik mi? Olağan yönetim kurulu toplantısı mı, tarihsel bir yıl dönümü kutlaması mı? Yeni kazanmaya çalıştığınız bir müşteri sunumu mu, dinleyicilerinizi ikna etmek için mi oradasınız yoksa bilgilendirmek için mi? Zorlu bir satış mı yapacaksınız yoksa kılavuzluk mu? Özetle bir toplantıda dinleyicilerinizin sizden beklentisini belirleyip konuşmamızın konusuna karar vermek ustalığın ikinci adımı olacaktır. Konuşma yapacağınızı öğrendiğiniz ilk dakikada fikir ve bilgi edinmek için ilk yapmanız gereken iş hemen internete girip araştırma yapmaya başlamanızdır. Sizce bu doğru mu? Cevap nedir? Evetse yanıldığınızı söyleyebilirim. Konuşmanızın konusuna öncelikle kendi bildiklerinizden başlamalısınız. Bütün olgu ve olaylar aklınıza geldikçe küçük notlar alın. Başvurmanız gereken ilk kaynak kendi zihninizdir. İyi bir konuşmacı kesinlikle konuşmasına titizlikle hazırlanan kişidir. Bunu tıpkı bir ressamın boyadığı resime defalarca fırça darbeleri vurarak ortaya bir eser çıkartmasına benzetirim. Her tekrar iyi bir konuşmanın mükemmelleşmesini sağlar. İyi konuşmacı metnine, sunumuna, vurgularına, nefesine çok kez çalışan kişidir.
Yolu bilmekle yolda gitmek arasında bir fark vardır. Teoride iyi bir konuşmacı olmak yetmez. Pratik yapmalısınız. Konuşma gününün sonunda konuşmanız bittiğinde duyduğunuz alkışlardan anlamanız gereken şey final bölümünün nasıl olduğudur. İyi bir konuşma yaptıysak alkışların sesi bize seyircilerinizin bu konuşmadan nasıl bir ilham aldığını da kanıtlar. Unutmayalım ki fikirler çağımızın en kıymetli metasıdır ve bu fikirleri aktarmamızın tek yolu konuşmak ama iyi konuşmaktır. İyi bir konuşmacı tarafından ortaya konan cesur bir fikirden daha ilham verici bir şey yoktur. Konuşmalarımızın konusunu belirlediysek, kendi bildiklerimizin samimiyetini, araştırmalarımız sonucu elde ettiğimiz ispat ve örneklerle birleştirdiysek, yeterince çalıştıysak iyi bir konuşma yapmaya hazırız demektir. Yemeğin lezzetli olması için tüm baharatları ve malzemeleri eklemişiz demektir. Konuşmamızın kesinlik kavramına da ihtiyacı vardır arkadaşlar. Nedir bu kesinlik? Kesin bir konuşmada dört amaca hizmet etmesi gerektiğini biliyoruz. bir. Konuyu kesin olarak kanıtlamak. iki. Bir konuyu kesin olarak açıklığa kavuşturmak. üç. Bir konuyu kesin olarak hafızalara yerleştirmek. dört. Konunun kesin olarak ilgi toplamasını sağlamak. Konuşmamızın planı bu amaçları aklınızda tutmanıza yardımcı olacaktır. Konuşmaya nasıl kesinlik kazandıracağınızı gelin örneklendirelim. Kesinliğin ilkini ele alalım. Bir konuyu kanıtlamak, varsayalım konuşmanızda şöyle bir iddia yer alıyor. Trafik kazaları her yıl azalıyor. Bunu birkaç sigorta şirketinden aldığınız işlem sayısını vererek, bazı rakamlardan bahsederek basit bir şekilde kanıtlayabilirsiniz elbette. İşte bu şekilde bu dört maddeye uygun biçimde yine en az iki A dört sayfasını doldurun ve bir konuşma metni yazın. Ardından bu metni yine bir önceki videoda anlattığımız gibi kayda alın ve daha sonra kamera karşısına geçip konuşmanızı yapın. Sonuçların çok daha etkileyici olmaya başladığını göreceksiniz. Çünkü artık elinizde bir konuşmayı hazırlarken nelere dikkat edeceğinize yönelik bir plan var. Şimdi gelelim her şeye rağmen gerçek bir konuşma deneyimi öncesi yaşadığımız yoğun kaygı ve stres durumuyla mücadeleye. Eminim birçoğunuz şu anda "Heh, tamam sonunda asıl yer geldi, işte ihtiyacım olan şey buydu" diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat yanılıyorsunuz. Buraya kadar attığımız adımları layıkıyla yapmadan bir sahne öncesinde kaygı ve stresi azaltmak neredeyse olanaksızdır. Hiçbir çalışma yapmadan birazdan size vereceğim teknikleri uygulayarak sakin ve stresten uzak bir konuşma yapmanız neredeyse imkansızdır. En sevdiğiniz tiyatro veya sinema oyuncusunu şimdi bir hayal edin bakalım. Bir anlığına bir isim düşünün. Kim olduğu fark etmez.
Sizce o ünlü isim sahneye çıkmadan önce neler hissediyordur? Kalbinin hızlanmadığını ve heyecanlanmadığını söyleyebilir misiniz? Eğer öyle olsaydı inanın bu işten sıkılır ve başka şeylerle uğraşırdı. Bir insanın sevdiği işi yapması demek, o iş için heyecan duyması demektir. O halde bu heyecan duygusundan kurtulmak yerine bu işi yaparken yaşadığınız heyecandan keyif almaya çalışın. Bunun sırrı tutkudur. Yani konuşma yapmayın, konuşmanızı yaşayın. Sahneye çıkarken insanların hakkınızda ne düşüneceklerine odaklanmayın. Genelde sahne öncesinde zihnimizi dolduran şeyler, merdivenlerde takılıp düşmek, burnumuzun akması, son dönemde aldığımız fazla kiloların izleyiciler tarafından fark edilmesi gibi saçma sapan düşüncelerdir. Bunların kaygıyı ve stresi artırmaktan başka hiçbir etkisi olmaz. Peki ne yapacağız? Tıpkı çay taşıyan kişinin yere bakmaması kuralıyla çayları dökmekten kurtarması gibi siz de bu tarz saçma düşüncelere odaklanmak yerine insanların konuşmanın sonunda elde edecekleri faydayı düşünmelisiniz. Acaba nasıl görünüyorum diye değil, acaba insanlar bu konuşmadan nasıl fayda sağlayacaklar diye düşünün. Evet, bu düşünce sistemi sizin heyecan duygusundan keyif almanızı sağlayabilir. Fakat asla heyecanı ortadan kaldırmaz. Zaten böyle bir niyetimiz de yok. Peki ne yapmamız gerekir? Heyecanla barışmamız gerekir. Bunu size bir at metaforuyla anlatmak istiyorum. Bundan yıllar önce at bir ulaşım aracı olarak kullanılırdı, değil mi? Yani A noktasından B noktasına gitmek için ata ihtiyacınız vardı. O halde sizin de konuşmanın başından sonuna gitmek için bir araca, yani heyecana ihtiyacınız var. Eğer heyecanınız olmazsa çabuk yorulursunuz ya da o esnada yorulduğunuzu fark edersiniz. Peki tekrar ata dönelim. At sürmeyi biliyorsanız sorun yok. A noktasından B noktasına sağ salim gidersiniz. Fakat at sürmeyi bilmiyorsanız yolunuzu kaybedebilirsiniz. Atın üstünden düşebilirsiniz ve daha bir sürü tehlike yaşayabilirsiniz. Hatta at sizi kaçırabilir. Tıpkı bir konuşmacının heyecanı kontrol edemeyip sahnede akıllarda kalacak kadar kötü bir konuşma yapması gibi bir sonuç olabilir. Fakat atınız yoksa yürüyerek bitiremeyeceğiniz bir yolu tamamlayamazsınız, değil mi? O halde at sürmeyi öğrenmekten başka çareniz yoktur. Heyecan da bir at gibidir. Eğer ehilleşmemişse sizi sırtından atar. Eğer kontrol altındaysa hedefinize ulaştırır. Peki heyecan nasıl kontrol edilir? bir. Düşünce sisteminde olayı kendine olumla. iki. Sahneye çıkmadan önce nefes egzersizi yap. Bu aşamada yapacağımız nefes egzersizi şu ana kadar yaptıklarımızdan, benim YouTube'da daha önce bahsettiklerimden biraz daha farklı. Heyecan duygusu kalp atışlarımızın yükselmesine sebep olur arkadaşlar. Burada henüz konuşmacının performansını etkileyecek bir durum yoktur. Fakat kalp atışları arttıkça oksijen ihtiyacınız da artar. Oksijen ihtiyacınız artınca normalde aldığınız nefeslerden çok daha fazlasına ihtiyacınız vardır. Bu da alışık olmadığınız bir nefes düzeninde konuşma yapmanız demektir. Eğer nefesi kontrol altına almadan sahneye çıkarsanız kötü bir konuşma yapmaya mahkumsunuz demektir. Tek yapmanız gereken şey üç dakika boyunca çok hızlı nefes almak ve çok yavaş bir şekilde nefes vermektir.
Bunu yaparken zihninizde sakinleşmeniz gerektiğini düşünmeyi de unutmayın. Şimdi birlikte gelin bu egzersizi bir süre yapalım. İlk önce nefes alacağız. Hazır mıyız? Ama çok hızlı. üç, iki, bir. Şimdi çok yavaş bir şekilde vereceğiz. Bir daha. Bir daha. Bu adımları sakinleşinceye kadar tekrarlayacaksınız. Evet, bu sakinlikle sizleri uğurluyorum. Eğitimin son videosunu kaçırmamak için Deniz Akademi YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.